Merhaba, ben Doçent Doktor Giray Ersöz. Bugün katarakt ameliyatından bahsedeceğiz. Öncelikle katarakt nedir? Kısaca ondan bahsedelim. Katarakt, gözün kendi merceğinin şeffaflığını yitirmesi ve yavaş yavaş beyazlamasıdır. Bunu derecelendiriyoruz. Tamamen beyazlarsa artık son evre matür katarakt, grade 4 katarakt diyoruz. Daha önceki evrelerde de grade 1, grade 2, grade 3 yani evre 1, evre 2, evre 3, evre 4 olarak da isimlendiriyoruz kataraktı. Katarakt kimlerde görülür? Katarakt genellikle 55 yaş üstünde görülür ve yaş arttıkça katarakt görülme sıklığı artar. Katarakt bazı kişilerde daha erken yaşlarda da ortaya çıkabilir. Örnek olarak şeker hastalarında, kortizon kullanan kişilerde, göze alınan darbeler, travmalar sonrası ya da çok nadiren doğuştan bebeklerde de katarakt olduğunu görüyoruz. Peki kataraktın tedavisi nedir? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kataraktın ameliyatsız bir tedavisi yoktur. Damla, yoga, göz egzersizi gibi ya da herhangi bir hapla katarakt tedavi edilmez. Kataraktın tek tedavisi katarakt ameliyatıdır. Peki katarakt ameliyat türleri nedir? Onlardan bahsedelim. Şu an tüm dünyada en sık uygulanan katarakt ameliyatı fakoemülsifikasyon tekniğiyle yapılan katarakt ameliyatıdır. Bunun dışında lazerle yapılan katarakt ameliyatı da mevcut. Fakat bu ameliyatta sadece kesiler lazerle yapılmaktadır ve ameliyatın geri kalanı yine fakoemülsifikasyon tekniğiyle yapılmaktadır. Kesilerin lazerle yapılması ameliyat süresini oldukça uzatmaktadır ve cerraha ya da hastaya da ekstra herhangi bir şey kazandırmamaktadır. Bu yüzden hala en çok tercih edilen katarakt ameliyat yöntemi fakoemülsifikasyondur. Çok nadiren, çok beklemiş kataraklarda eski ameliyat tekniği olan ekstrakapsüler katarakt ameliyat tekniği de uygulanabilmektedir. Bunun sonuçları fakoemülsifikasyonla ve lazerle yapılan katarakt ameliyat tekniğine göre daha düşük olduğu için artık çok fazla tercih edilmemektedir. Katarakt ameliyatı nasıl yapılmaktadır? Katarakt ameliyatını lokal anestezi altında gözü uyuşturarak yapmaktayız. Ortalama 15 dakika kadar sürmektedir katarakt ameliyatı. Katarakt ameliyatı birçok doktorun anlattığı gibi ya da birçok reklamda bahsedildiği gibi çok basit bir ameliyat değildir ve öğrenme aşaması da oldukça zor bir ameliyattır. Birçok genel cerrahi ameliyatı bir ya da iki kez yapılarak öğrenilebilmekteyken katarakt ameliyatını gerçekten hakkıyla yapabilmek için en az 70 ya da 100 vaka yapılmış olması gerektiği söylenmektedir. Katarakt ameliyatının basit bir ameliyat olmadığını tekrar vurgulamak istiyorum. Katarakt ameliyatını bahsettiğim gibi lokal anestezi altında yapıyoruz. Genel olarak nadiren hastaların özel durumlarına bağlı olarak genel anestezi altında da bu ameliyat yapılabilmektedir. Yaklaşık 15 dakika sürmektedir ameliyat. Bu ameliyat esnasında gözün şeffaflığını yitirmiş olan merceği alınarak yerine suni bir mercek koyulmaktadır. Yine hastalarımızın en çok sorduğu soru, Merceksiz katarakt ameliyatı olur mu? Merceksiz katarakt ameliyatı olmaz. Eskiden hastalara tek odaklı mercek, akıllı mercek, astigmatı düzelten mercek var diye anlatmıyorduk bu mercekler yokken ve hasta gözüne mercek takıldığını bile bilmiyordu, suni merceklerin takıldığını. Bu yüzden hastalarda artık şöyle bir soru sorma gereksinimi hissediyorlar. Ben mercek takılmak istemiyorum, sadece kataraktan kurtulmak istiyorum. Böyle bir şey mümkün değil. Eğer gözünüze mercek takılmazsa katarakt ameliyatında yaklaşık 10 ile 12 numara arasında bir gözlük kullanmanız gerekir. Bayağı da büyüktür. Şişe camı gibi gözükür. Hatırlayanlarınız varsa Sürahi Nine'nin taktığı gözlük gibi bir gözlük takmak gerekir. Kısaca bu merceklerden bahsetmek istiyorum. Daha ayrıntılı olarak ek bir videoda çekmeyi düşünüyorum aslında bununla ilgili. Klasik olarak eski yıllardan beri kullandığımız mercek tek odaklı mercek. Tek odaklı mercekte odak uzağa ayarlanır ve hasta yakın için gözlük kullanmak zorunda kalır. Orta mesafeyi, yani markette yazı okuma mesafesi ve bilgisayarda çalışma mesafesinde de yine gözlük kullanması gerekir. Kitap okumak için de gözlük kullanması gerekir. Yeni geliştirilen merceklerden tek odaklı plus, yani monofokal plus lensler ise uzak mesafede ve orta mesafede gözlüksüz görüş sağlayabilmektedir. Fakat yakın için yine de hastanın gözlük kullanması gerekir. Akıllı mercek olarak bilinen trifokal, yani 3 odaklı merceklerde ise orta mesafede, uzak mesafede ve yakın mesafede hastanın gözlük kullanması gerekmez. En son teknolojiyle geliştirilen mercek türü ise EDOF olarak adlandırılan mercekler. Bunlar da monofokal plus ile akıllı mercekler arası merceklerdir. Bunlar da uzakta, orta mesafede ve belli bir mesafeye kadar yakında gözlüksüz görüş sağlayabilmektedirler. Bunların ayrıca hepsinin astigmatı da düzelten torik dediğimiz versiyonları da mevcuttur. Hangi hastaya hangi merceğin takılacağına doktor ve hastanın birlikte karar vermesi gerekmektedir. Katarakt ameliyatını yaptık. Hastanın gözünü kapadık. Peki bundan sonra ne olacak? Hastaları yatırmıyoruz. Hastalar ameliyat günü, ameliyattan önce 1 saat kadar öncesinde hastaneye geliyorlar. Ameliyatlarını oluyorlar. Ameliyat sonrasında da 1 saat kadar dinlenip evlerine gidiyorlar. Toplamda 3-4 saat hastanede kalmış oluyor hastalarımız. Benim uygulamam ameliyat sonrası 4 saat gözü hiç açtırmamak, 4 saat sonra gözü açıp damla tedavilerine başlamak ve gözü tekrar kapamak yönündedir. İlk gün olabildiğince ben hastaların sırt üstü dinlenmelerini istiyorum. Gözlerini ovalamamalarını istiyorum. Ameliyat günü ve ameliyattan sonraki gün hastalara duş almamalarını söylüyorum. Ondan sonraki gün duş alabilirler. 2 hafta kadar deniz, hamam, sauna, havuz gibi aktiviteleri kısıtlıyoruz ve hastalar bir ay boyunca damla tedavilerini kullanıyorlar. Damla sıklıkları ise her hafta giderek azalıyor hastalarımızın kullandığı damlalarda.
Ameliyattan sonraki gün hastalarımız kontrole geliyor, gözleri açılıyor, ilk muayeneleri yapılıyor ve ondan sonra tekrar gözü kapamıyoruz. Katarakt ameliyatı hakkındaki daha ayrıntılı bilgiyi açıklamalardaki web sitemizden ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.